Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli dostlar, Uhud Dağı'ndan, Uhud Meydanı'ndan, Uhud Şehitliği'nden sizlere selam ediyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Değerli dostlar, bugün grubumuzla birlikte Uhud Şehitliği ve Uhud Dağı'nı geziyoruz ve Allah Resulü Efendimizin tabii ki Uhud'daki hüzünlü hatıralarıyla yaşıyoruz. Evet, öyle hüzünlüydü ki burada Allah Resulü Efendimiz Uhud Savaşı'nda yetmiş tane sahabe Efendimiz'i şehit edecek, şehit olacaktı ve onların içinde de amcası Hamza radıyallahu anh şehit olacaktı. O Hamza ki bir gün Mekke'de bir yaşlı kadının, ey aslan avcısı, çölde aslan avlayan Hamza, çölde aslan avlayacağına git yeğenine sahip çık, Ebu Cehil ne hakaretler etti ona bugün dediğinde koşarak bir sinirle Mekke, Kabe alanına iniyor ve yayıyla öyle bir vuruyor ki Ebu Cehil'e yere seriyordu. Öyle ki o Ebu Cehil'in yüzündeki yay izi ömür boyu gitmeyecekti. Evet, daha sonra onu dedi ki, ben çölde uzun uzun düşündüm ve yeğenimin dinine geçiyorum, bu din hak din dedi. Ve o günden sonra Allah Resulü Efendimiz'den hiç ayrılmadı, onun bir kalkanıydı. Evet, işte o Hamza, şehitlerin piri, şühedanın piri, Ham Efendimizin amcası Hamza radıyallahu anh burada şehit oldu. Vahşi anlatıyor, Müslüman olduktan sonra diyor ki ayağı bir an çukura takıldı. Bunu fırsat bilip mızrağımı fırlattım. Mızrak göğsünden girip sırtından çıkmıştı. İki kılıcıyla yere dayadı, dizlerinin üstüne çöktü. Bana öyle bir baktı ki diyor, kalksa beni parçalayacaktı. Ve daha sonra gözleri sağa sola bakıyordu. Anladım ki Resulullah'ı arıyordu. Onu arıyordu, son anında bile onu görmek. Ve bir an Resulullah'ı gördü, onun hayatta olduğunu görünce yüzünde bir tebessüm oluştu diyor. İşte o Hamza son nefesinde Allah Resulü Efendimizin hayatta olduğunu gören Hamza radıyallahu anh. Selam olsun şühedanın piri Hamza'ya, selam olsun Abdullah bin Ebu Talip bin Hamza'ya, selam olsun Allah'ın aslanı Hamza radıyallahu anha. Evet, burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hazreti Hamza, Hazreti Hamza radıyallahu anh var. Burada Musab bin Ümeyr şehit. Uhud'da şehit Hazreti Hamza Efendimiz yanında. Mekke, Mekke'den Medine'ye gelen ilk hicret edenlerden ve Medine'ye gelip Allah Resulü'nün Efendimizin talimatıyla İslam'ı, Kur'an'ı, Efendimizin sünnetini anlatıp Medine'nin yarısından fazlasını Müslüman olmasına sebep olan Musab, genç Musab.
Daha on sekiz on dokuz yaşlarında Musab. Fiziken Efendimiz'e öyle benziyor ki zırhın içinde o şehit olduğunda müşrikler Allah Resulü Efendimiz'i zannettiler. Selam olsun Musab'a. Selam olsun İslam'ın ilk öğretmenine. Selam olsun Musab bin Ümeyr radıyallahu anha. Evet, burada Abdullah İbni Cahş var. Efendimizin de akrabalarından olur. Mekkeli. Sa'd bin Vakkas'la arkadaşıyla çok samimi arkadaşlar. Uhud Savaşı'na gelirken diyor ki ya Sa'd, dua edeyim amin de. Açıyor ellerini, ya Rabbi Uhud'da diyor öyle çarpışayım ki öyle en iyi çarpışanlardan, Allah Resulü'nü en iyi koruyanlardan olayım. Daha sonra şehit olayım. Ve kılıçlar diyor kulaklarımı, dilimi, kulağımı kessin. Sa'd kızıyor arkadaşına, neden böyle bir dua ediyorsun? Hadi şehit olmak neyse. Diyor ki Rabbim bana sorarsa ya Abdullah bunları, bu azalarını niye getirmedin derse, ya Rabbi onlarla öyle günah işledim ki huzuruna getirmeye haya ettim derim diyor. Ya işte sahabe efendimizin aşkı, sahabe efendimizin, efendilerimizin muhabbeti. Allah onlar gibi bizi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhabbet besleyen, onlar gibi Allah'ın ve Resulünün davasına sahip çıkan, sahiplenen olan, sahiplenen müminlerden, Müslümanlardan olmayı nasip eylesin. Evet, Rabbim bizlere
Casablanca.
insaf versin, Rabbim bizlere rahmet etsin, Rabbim bizlere mağfiret etsin, Rabbim bizlere lütfetsin de iyi bir mümin olmayı, Rabbime iyi bir kul olmayı nasip eylesin. Sahabe efendilerimiz gibi Allah Resulü yolundan hiç ayrılmamayı bize nasip eylesin. Evet değerli dostlar, Uhud Efendimizin hüzünlü günlerinden biriydi, ağır imtihanlarından biriydi. Uhud'dan, Cebeli Uhud'dan selam olsun. Evet, Allah Resulü Efendimiz diyecekti ki, Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz. Evet, biz de Uhud'u seviyoruz. Sahabe efendilerimizi seviyoruz. Şehitlerimizi selamlıyoruz. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun efendim.